Bedişin Mutfağı'ndan herkese merhaba. Bugün tam mevsimi olan semizotu tarifimi paylaşmak istiyorum sizlerle. Öncelikle bir demet semizotumuzu ayıklayıp bol suda yıkayıp hazırladım. Bir kase ev yoğurdum var. Bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı zeytinyağı ve iki diş sarımsağı derin bir kasenin içerisine alıp karışım yapacağım. Öncelikle semizotunu doğramakla başlayalım. Doğradığım semizotlarını kasemin içerisine alıyorum. Semizotumu ikiye bölüp derin bir kasemin içerisine alıyorum ve doğal yoğurdumu bir kaşık yardımı ile üzerine koyuyorum. Yoğurdu göz kararı karar verebilirsiniz yetip yetmeyeceğini. Bu şekilde karıştırarak üzerine tuz ilave ediyorum. Sarımsak. Semizotu karışımımızı bir tabağımıza aldıktan sonra üzerine zeytinyağı ilave ediyoruz. Üzerine dilediğiniz kadar pul biber. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.